Evet, paylaşıma geçtim. Ee, evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci haftanın ikinci dersindeyiz. Çağdaş Başkurt Edebiyatı. Biraz e, Başkurdistan'ın genel e, topraklarından bahsettik. E, ve bunun yanında biraz e, kelime anlamından bahsettik. İşte Başkurt kelimesi ne anlama geliyor? Ya da Başkurdistan'ın e, coğrafi özellikleri, e, toprak verimliliğinden biraz bahsettik. Bunun yanında e, Başkurtların nereden geldiğini, işte doğudan e, geldiğini ve Türkistan bölgesine yavaş yavaş e, bu Hazar hakimiyetine doğru ilerledikleri düşünülmektedir. Hatta burada e, ve daha sonra buradaki kargaşıklar sonucunda işte e, nedir? Pardon, Polonya, Bizans. Evet, e, kargaşıklar sonucunda e, nereye doğru ilerlediklerini, kimleri işte batıya, buradaki Bulgarların, e, buradaki Bulgar devletin yıkıldığını, kimileri de bakın burada Bulgar şehrini görüyorsunuz, çok güzel. Kimileri de Kazan bölgesine doğru, yani İdil Bulgar Havzası'na doğru ilerledikleri ve burada bir İtil Bulgar devletinin temelini atmışlar. Ve bu devletin varlığı neredeyse on birinci on ikinci yüzyıllara kadar devam etmiştir. Şöyle ki, tabii ki o güçlü devlet hani tam olmasa da ama halen bir güçlü İtil Bulgar devletinden söz edebiliyoruz. Zaman zaman onların e, Ruslarla, Ruslar işte İtil Bulgar devletine gelerek onlardan ticaret öğrendikleri, hatta aralarında zaman zaman mücadele edebiliyoruz tarihte. E, ve e, şu da var, yani e, İtil Bulgar Devleti ne zaman yıkılacak? Biliyorsunuz ki bin dört yüz seksen birlerde, neyse o, o daha önce, bin iki yüz otuz beşlerde artık bin iki yüz yirmi yedilerde Cengiz Han vefat etmiş. Oğulları arasında büyük topraklar paylaşımı gerçekleştirilmişti. Bakın Altın Orda dedik, İlhanlılar dedik, Çağatay Hanlığı, burada Çin Moğolları, işte Kubilay Hanlığı vesaire. Böyle bir paylaşımdan söz ediyoruz. Ve Altın Orda işte e, Kıpçakların, Tatar, Başkurt, Nogay bunların adeta bir araya topladığı bir e, yurt haline gelmiştir. Ve bin iki yüz otuz beşlerde e, Ögedey Han, e, Batu Han'a, Batu Han hani sefer düzenliyorlar. Birkaç kez İtil Bulgar Devleti'ni yıkmaya çalışıyorlar ama başaramıyorlar. Dolayısıyla büyük bir orduyla, yani Ögedey Han da yardımcı oluyor Batu Han'a ve böylece dört yüz elli bin asker veriyor. altı yüz elli bin askerle birlikte bu İtil Bulgar'a karşı, devletine karşı bir sefer düzenleniyor ve böylece e, başarılı oluyorlar.
Buradaki e, böylece İtil Bulgar Devleti'ne son verilmiş oluyor. Ne zaman? Neredeyse bin iki yüz otuz beşlerde. Ardından tabii ki buradaki e, hanlar, işte kimileri Hristiyanlığı kabul ediyor. Özbek Han biliyorsun İslamiyet'i kabul ediyor. İbn Fadlan'ın özellikle bu Altın Ordu'ya giderek Altın Ordu hakkında epey güzel, e, önce pardon diğer tarihçilerimiz taberiler olması lazım. Güzel bilgiler verdiğini e, tarihte biliyoruz. Özellikle buradaki bozkırlar, steplerden, oranın güzelliğinden bahsetmişler. Ve dokuz yüz yirmi iki yılında yani Bulgar Devleti, e, Altın Ordu ile Bulgar Devleti'ni bir an önce karıştırdım demin. E, İbn Fadlan dokuz yüz yirmi iki yılında buralara giderek e, Başkurtların varlığından söz etmiştir. Dediğimiz gibi Hazar'dan işte Başkurtlar da bu karışıklıklar sonucunda İtil Bulgar Devleti'ne e, sığınacaklar ve onların hakimiyetine dahil oluyorlar. Daha sonra Moğol İmparatorluğu ile birlikte Moğolların askeri olarak, süvari olarak ön planlarda hep e, savaşmışlar ya da kullanılmışlar. Evet, e, şimdi e, bin beş yüz elli ikilerde hani Altın Ordu artık bin dört yüz seksen birlerde temel yıkılacak. Demin de söyledim, küçük hanlıklar inşa ediliyor. Ve bu hanlıklar bin beş yüz elli ikide Kazan Hanlığı yıkılacak. Ardından işte buradaki Astırhan, Sibir Hanlığı ve sırayla gelecekler. Ve böylece Rusların da Türkistan'a, Kafkasya ve diğer bölgelere doğru bir sefer düzenleme yolu adeta açılmış olacak. bin beş yüz yetmiş dörtlerde Ufa'nın bir temeli atılacak. Yani şurada Başkurdistan'dan bahsediyoruz aşağı yukarı buralarda. Ve e, böylece e, temeli atılmış olacak bu e, Ufa şehrinin bin beş yüz yetmiş dörtlerde. bin beş yüz seksen altılarda neredeyse kent haline gelmiştir. E, ve e, buradaki kurulan baskılar, biliyorsunuz ki birçok Türkler Kazan, e, pardon, İdil Nehri'nin kenarından uzaklaştırıyorlar veya e, efendim nereye ya da o Bela dediğimiz ya da o Kama Nehri'nin kenarlarından otuz kırk kilometre uzaklara yerleştiriyorlar bu Tatarları, Başkurtları. Böylece verimli araziler Ruslara kalıyor. Tabii ki bu da aynı zamanda isyanlara yol açacaktır. İşte bin altı yüz altmış birde Seyit Batır İdaresi'nde Ruslara karşı bir sefer düzenleniyor. bin altı yüz yetmiş ikilerde, bin yedi yüz yetmiş üçlerde daha sonra Salavat Yulayev'i görüyoruz. bin yedi yüz yetmiş üç, bin yedi yüz yetmiş beş babasıyla birlikte yirmi yaşlarındaki gençten bahsediyoruz. Ve bu genç e, babasının işte kimileri Baltık Denizi'ne doğru sürgün edilecekler. Evet, onun ismi gün daha sonraki Başkurt Halk Edebiyatı'nda arkadaşlar da işleyeceğiz. Hani bir halk dest, pardon, halk kahraman olarak kalacaktır Salavat Yulayev. Onun hakkında şiirler yazılacak. Onun hakkında işte e, anıtlar inşa edilecek. O bir e, genç e, yaşında yakışıklı, bilgili bir gençten bahsediyoruz. Genç yaşında o Baltık Denizi'ne sürüldükten sonra sanırım yirmi ya da yirmi üç sene sonra mı, yirmi altı sene sonra vefat ediyor. Tabii ki o Baltık Denizi'nde hani o şartlara dayanmak o kadar kolay değildi. Evet, e, bunun yanında işgal edilen bu topraklar, buradaki silah kuşatabilen ya da silah eli tutan bütün erkekler adeta kılıçtan geçiriliyor. Ve bunun yanında silahlarını kendilerini yapan Türklerin demircilikle uğraşması yasaklanacak. E, bu yasağa uymayanlar idamla cezalandırılıyor. bin yedi yüz on senesinde yine Gayip Sultan Ruslar tarafından yine bu baş kaldıran isimlerden birisidir. E, Seyit Batır var, Gayip Sultan var ve sırayla gidiyorlar bunlar. Öldürülmesi üzerine tekrar ayaklanan Başkurtlar Kazan Türklerinden aldıkları yardımla Kazan'ın merkezine kadar yürüyecekler. Çünkü bir halktan aslında neredeyse bahsediyoruz. E, e, diller oldukça yakın, e, örf adetleri oldukça yakın ama e, daha sonra işte bir takım e, ayırma ya da birbirinden bölme politikasıyla birlikte Başkurt Tatar halkı tamamen birbirinden farklı halk olarak e, gösterilecektir tarihte. Evet, Deli Petro'ya karşı bunlar aynı zamanda Başkurtlar baş kaldıran bir halk halinde de tarihe asi bir halk olarak da adeta isimlerini yazdırmışlar. on sene, on yedi sene boyunca e, Deli Petro'ya karşı e, baş kaldırı e, gerçekleştiriyorlar. En sonunda da e, artık bunlarla baş edemeyeceğini anlayan Deli Petro bazı bunlara e, bazı anlaşmalar imzalamak zorunda kalıyor. E, ve Ufa şehri de vilayet merkezi haline getirecekler. E, yani bazıları da e, Başkurtlardan bazıları kendini Karakalpak hanlarına bağlı sayarak istiklal mücadelelerine devam etmişler. Yani biraz daha şu bölgelerden bahsediyoruz. Ee, yine bunun yanında e, bazen bu neticeler ya da bu mücadelelerin herhangi bir neticesini alamamışlar. Kimilerinin Başkurtların özellikle Deli Petro zamanında birçok Başkurt köylerin yakılıp yıkıldığını, işte kazıklara asıldığını, yani birçok işkenceye maruz kaldıklarını, özellikle Hazar bölgesi civarında ve İdil Nehri civarında kurulan tersanelerde en ağır işlerde çalıştırdıklarını görüyoruz. Ee, Bu Baltık bölgesinde en ağır işlerde çalıştırdıklarını görüyoruz. Ve e, hakikaten e, Başkurtlar e, zaten Hristiyanlık meselesi de var. E, misyonerlik faaliyetleri hızla devam etmektedir. Onu da söyleyelim. on beşinci yüzyılda başlayan bu Hristiyanlaştırma meselesi hem e, Korkunç İvan döneminde başlamış. Korkunç İvan kendi halkına da acımamış, hiç kimse acımamış. Yani ekonomi onun döneminde oldukça çökmüştür, onu da söyleyelim. Çünkü e, sürekli vergilerle boğmuştur insanları ve yine bu dini ayinlerle birlikte, kurban getirmeleriyle birlikte hakikaten e, çekilmez hale getirmiştir aslında. Her ne kadar günümüzde Rus halkı Korkunç İvan'ı sevseler de tabii ki şu var. Korkunç İvan onlara e, inanılmaz bir e, kapı açtı. O kapıda nereye oldu söyleyelim. Türkistan ve Kafkasya bölgesine doğru bir kapı açtı aslında. Ve bununla birlikte, Korkunç İvan'la birlikte diğer çarlar da bu e, siyasetten faydalandılar, daha da güçlendiler. Bunun temelini atan tabii ki Korkunç İvan oldu. O yüzden hani o halkına zulmetmiş, şunu yapmış, onu hiç konuşmazlar. E, toprak üstüne adeta toprak kattı e, Korkunç İvan. Onunla başladı, diğerleriyle devam etti. Evet ve e, hani kendi oğlunu bile asasıyla öldürdü. O kadar da okuyan, oku, çok da kitap okuyan bir isimdir bunun yanında. Neyse, e, bu e, hani asimile politikası Hristiyanlıkta işte Fyodor'la devam ediyor. E, Fyodor zamanında da oldukça katı bir siyaset uygulanıyor. Bütün camiler, mescitler, medreseler, özellikle şu Bulgar şehrinde kurulan olan mescitlerin, camilerin çoğunun yakıldığını biliyoruz. E, ve bin yedi yüz elli beşlerden sonra Başkurdistan toprakları Rusların artık yavaş yavaş yerleştirildiğini gör-, görünüyor. Ve bu direnişler devam ediyor. Muhacirler yerleştirilecek. Özellikle verimli arazilere daha çok Rus kökenli halkın yerleştirildiğini görüyoruz. Bir yerde de hem Hristiyanlaştırma hem Ruslaştırma meseleleri devrede. E, ve on e, Orenburg aslında vilayeti önemlidir. on iki ulusa bölünecek buradaki vilayetler. Başkurt Mişer Askeri İdaresi'ne böylece bağlanmış olacaklar. Bin, bu kimdir? Eh Ahmet. Ahmet eski yazıyla adını yazmış. bin yedi yüz doksan sekiz yılından e, bin sekiz yüz altmış dörtlere kadar Rus ordusu da süvari vermek zorunda kalacaklar. Şimdi Altın Orda dedik, Bulgar şehri dedik. Bulgar demişken e, unutmadan söyleyeyim. Şimdi e, Başkurtlar, e, Bulgar şehri, hani şunu söyleyelim, e, Almış Elteber, yani burası Hazarlar var. Şurada Hazar hakimiyeti, burada İtil Bulgar, o altı yüz otuzlardan bahsediyoruz. Daha sonra yıkıldığı zaman yedinci yüzyılda burada bir İtil Bulgar devleti kurulacak. İlhanlılar, Arapların, Arap süvarilerin buradan Sasaniler var ilerleyerek e, yavaş yavaş bu yani kuzey bölgesine doğru İtil Bulgar devletine doğru ilerlediklerini ve burada artık yavaş yavaş İslamiyet'in de yayıldığını söyleyebiliriz. yedinci yüzyıllardan bahsediyoruz. Ve Almış İlteber yine kendi adına bir hutbe okutur, okutur, okutacak burada. Böylece ilk e, Müslüman Türk devleti adeta temelini atmış olacak bu Hazar bölgesinin kuzeyinde. Ve onun İslamiyet kabul etmesiyle birlikte, hani tarihçilerin de e, görüşü bu yönde, Başkurtlar, yani şu doğudan gelenler, işte Türkistan bölgesinden ilerleyip buraya yerleşen Başkurtlar daha sonra İtil Bulgar Devleti'ne giderek burada İslamiyet'i kabul etmeye başlamışlar. Önceki dini inançlarına baktığımız zaman, hani hep söylüyoruz, yani şurada kocaman bir e, Göktürk Devleti'nden bahsetmiştik zamanında. altıncı yedinci yüzyıllarda yıkılıyor ki Araplar yavaş yavaş bakın Semerkant, Buhara civarlarına doğru da ilerleyecekler. Burada mektep, medreseler inşa edilecekler. Aynı şekilde Bulgar şehri günümüzde de en çok caminin, medresenin varlığından da burada söz edebiliriz. Kazan'da bunlar yoktur çünkü binlercesi yakılıp yıkılmıştır Korkunç İvan döneminde, Födor döneminde, Anna Çariçe döneminde, Piotr, Piotr birinci zamanında bu hep devam etmiştir. Yani sadece günümüzde örneğin Başkurdistan'da bir tek cami bırakmışlar. O da Abdülkadir Ceylani olması gerekiyor. Geri kalan cami, mescit hepsi yıkıp yakılmıştır. Ya onun yerine e, kiliseler inşa edilmiştir ya müzeler vesaire. Bu şunu söyleyelim, bu camiler, mescitler aynı zamanda sadece bir dini ibadet için kullanılmamaktaydı. Bu aynı zamanda bir eğitim merkeziydi. Yani günümüzde nasıl siz okula geliyorsunuz, yurtta kalıyorsunuz, bunlar da aynı şekilde hem yurt vazifesini görüyordu hem üniversite gibi düşünün, hem eğitim merkeziydi. O yüzden bir yerde de tabii ki diğer amaçlarından birisi buradaki Türk halklarını cahil bırakmaktır. Zaten okula gitmeleri yasaktır Korkunç İvan döneminden sonra. Yani Tatarların, Başkurtların eğitim almaları yasaklanmıştır. Vergilere boğulmuşlardır adeta dört beş, üç, iki üç kat fazladan vergi ödüyorlardı. Hristiyanlığı kabul etmeseler, Hristiyanlığı kabul etme, etseler e, vergilerden muaf tutuluyordu. Onların yerine Müslümanlar ödüyordu. Böyle bir adaletsizlik. Eli silah tutanlar zaten e, çoğu öldürülmüştür. Buradaki Tatar kızlar, Başkurt kızlar, Nogaylar vesaire neyse e, bütün e, işgal başlamasıyla birlikte Rus askerlerine dağıtılmıştır. E, çoğu bazıları sürgün edilmiş, bazıları tecavüze uğramış, bazıları e, ailesinden koparılmış. Yani binlerce vaka var aslında. Binlerce gözyaşı var. Ve bu meseleler daha sonraki dönemlerde e, edebiyata yansıyacak, şiirlere yansıyacak, halk edebiyatı unsurlarına yansıyacak, bayatılar yazılacak, münacatların e, artışı söz konusudur. Çünkü dua edecekler hani ve e, bu tarihte var olan ya da tarihte bir e, özellikle bu merkez, yani şurada daha ağırlıklı bir şekilde, daha katı bir şekilde bu siyaset uygulandığı için bu da aynı şekilde onların halk edebiyatına yansıyacaktır. Dini inanç demişken tabii ki de öncesine baktığımız zaman hani Göktürk inancı var buradaki Türk halkların, efendim şaman unsuru var, şamanizm inancı var. Şu taraflara baktığımız zaman Uygurların işte Maniheizm, bu Semerkant Buhara bölgesine baktığımız zaman milattan önce, milattan sonrasına baktığımız zaman Nesturilik var, Zerdüştlük var, efendim sonra Hristiyanlığı kabul etme olayı var. Ardından altıncı yedinci yüzyıllarda burada da İslamiyet'in ya da İslamiyet'in temeli atılacak ki bu sert e, olacak. Neden? Çünkü Türklerin kendi inançları var. Hani hep diyoruz bir gök tanrı inancı var, bir şamanizm inancı var. Zaten askeri bir, savaşçı bir ruha sahipler, sert bir ruhları var. O yüzden hemen kabul etmeleri mümkün değildi. Kutaybe bin Müslim'in Emeviler döneminde uyguladığı çok katı bir şey var, siyaset var. Binlerce Türk'ün yine burada öldürülmesi meselesi var. Abbasiler döneminde bu biraz daha yumuşamaya gidilmiştir. Ve Abba, e, Araplarla Türkler adeta bir işbirliği yapmıştır. Kimlere karşı yine burada işgalci e, Çinlilerin baskılarına doğru bir e, ortak hareket etmeleri meseleleri var. E, böylece artık e, yani e, o yüzden e, Başkurtlar, e, Tatarlar İslamiyet'i böylece bu e, dokuzuncu yüzyıldan sonra kabul etmeye başlayacaklar adeta. Ondan önce tabii burada da Hristiyanlık var. Hristiyanlık işte Kiev, daha sonra bakın Kiev bile e, yine buraya katılmıştır. Moskova'da. Çünkü o şunu söyleyelim, e, Batuhan o altı yüz kırk bin orduyla birlikte Moskova'ya gelecek. Orayı da hakimiyetine dahil ediyor. Daha sonra buradan Kiev'den işte Macaristan'a, Macaristan'da da e, Macaristan'dan sonra işte batıya doğru ilerleyecekken e, Ögedey Han'ın ölümü haberini alıyor ve geri dönmek zorunda kalıyor. Geri döndüğü zaman şurada Samara şehri var. Bunu da kendine merkez olarak seçecek ve o, o dönemde Altın Ordu'nun başkenti haline gelecektir. Zaten Ulug Muhammed de e, burada bir handır. Anlaşamadığı zaman nereye doğru ilerliyor? Kazan'a doğru ilerliyor ve Ulug Muhammed böylece Kazan Hanlığı'nı yani Altın Ordu'yla karşı karşıya gelerek Kazan Hanlığı'nın temelini atacaktır.
Evet, e, tabii ki Çağatay Hanlığı, burada Timur Hanlı'nın hakimiyetinin ileride bahsedeceğiz. Evet, e, şimdi şunu da söyleyeyim. E, o yüzden günümüzde aslında bu siyasi asimile e, ve Hristiyanlık politikasıyla birlikte birçok Tatar, hani zamanında özellikle Yelizaveta zamanında, bu galiba on yedinci yüzyıllar olması gerekiyor, yanılmıyorsam on yedi on sekizlere doğru büyük bir kıtlıktan söz edeceğiz. Bu kıtlıkla birlikte binlerce veba hastalığı, ölüm vesaire, açlık, soğuk iklim, binlerce insan açlıkla, susuzlukla adeta karşı karşıya gelmiştir. O yüzden işte Hristiyanlığı kabul etmeleri karşısında hububat neyse yiyecek vesaire veriliyordu. Birçok işte Çuvaş, günümüzün şurada yaşayan Çuvaşlar, burada yaşayan Başkurtlardan da bazıları, Tatarlardan da zaten zorla Hristiyanlaştırıyorlar. Mordvallar, Udmurtlar, bunların çoğu Hristiyanlığı böylece o dönemde on yedi on sekiz bin e, Türk halkı Hristiyanlığı kabul edecektir. Kimileri de e, ölümle hani tehdit edildikleri için daha fazla bu işkencelere e, ya da bu e, baskılara dayanamadıkları için e, ne yapıyorlar? Hristiyanlığı kabul etmişler. Krişonlu Tatar diyorlar buna. Krişonlu yani Krest hani diyoruz ya, bir haçtır. Krişonlu ne demek? Haç, haçlı ya da haçlanmış Tatarlar olarak adları geçiyor tarihte. E işte bu, o yüzden günümüzde Başkurtlar arasında hem Ortodoks Başkurtlar da var, e, Müslümanlar da var, e, Şamanizm inancını yaşatanlar da var. Çuvaşların çoğu zaten e, Hristiyanlığı kabul etmiştir. E, Mordvallar, Udmurtlar, yani şu kuzey bölgesinde kalanlar biraz daha, e, şurada Umuristan vesaire, onların çoğu zaten yine Hristiyanlığı kabul etmiştir. Bu taraf zaten kuzeydoğu, yani Türkler işte kimdir burada? E, Yakutlar var, e, efendim e, Tuvallar var. Bunların da çoğu zaten Hristiyanlığı kabul edecektir baskılar sonucunda. Evet, şimdi gelelim biraz da on dokuzuncu yirminci yüzyıllara geldiğimiz zaman tabii ki de e, İkinci Katerina döneminde bazı imtiyazlar tanınıyor. Başkurtlar biliyorsunuz, Tatarlar, Kazakların köylerine gidecekler, efendim Kırgızların köylerine gidecekler, eğitim verecekler. Onların modernleşmesinde etkili rol oynayacaklar. Onu da söyleyelim. Burada çünkü medrese mektepler açılacak. Yani ikinci Katerina döneminde verilen imtiyazlarla birlikte işte Galiye Medresesi, Orenburg e, e, Resuliye Medresesi, Troitsk Medresesi gibi büyük medreseler açılacak. Bunlar üniversite olarak düşüneceksiniz. Çünkü Rus ekonomisi giderek zayıflamaya başlayacak ve Tatarlar Başkurtlar hani İtil Bulgar Devleti döneminde ticaretle çok iç içe oldukları için ticareti çok iyi bilmekteler. O yüzden bunlara bir e, imtiyaz tanır, yol açılıyor ve böylece güneye doğru ilerleyecekler. Türkistan bölgesine doğru ilerleyecekler. Semerkant'a gelip eğitim alacaklar, Buhara'ya gelip eğitim alacaklar ve böylece buradan yetişen mollalar tekrar Tataristan'a gelecekler, efendim Kazak köylerine gidecekler ve böylece hem dini meseleyi diğer halklarla tanıştırmalarına adeta yol açacaklar. Kazaklar tanışacak, Özbek. Özbekler zaten hani burada her türlü hani biliyorlar, öğrenmişler. Diğer halklardan bahsediyoruz, Bozkır halklarından bahsediyoruz. Evet, e, bu bir e, hem dini anlamda, ticari anlamda zaten dünya artık e, belli bir baskıyı kaldıramaz arkadaşlar. Çünkü dünya müşterektir. E, yani karşılıklı ticaret sağlayabilirsiniz, karşılıklı ekonomide ya da eğitimde herhangi bir şeyler yapabilirsiniz. E, burada e, örneğin Yekaterina çok akıllıca bir siyaset e, yürütüyor. Ne yapıyor? Bunlara hem yol açıyor hem eğitimde, hatta Ilminski diyor ya, Yekaterina zamanında bu inanç, İslamiyet yayılmıştır. Yani onu suçluyor bir taraftan. Ama Yekaterina şunun farkında. Tabii ki de onun zamanında yine toprak üstüne toprak katılmıştır. Onu söyleyelim. Acımasızca zamanında e, siyaseti var. Daha sonra bunun herhangi bir kimse faydası olmadığını anlayarak yine bu müftülükleri ya da bu dini müftülükleri kendileri de idaresi altında tutarak ve yine din adamlarını kendileri yetiştirerek ne yapıyorlar? Aynı zamanda e, başka halklara da bir takım imtiyazlar tanıyarak kendi çıkarlarını da böylece sağlamış oluyorlar ekonomi anlamında. Evet, e, şimdi e, Kur'an-ı Kerimler, dini kıssalar o dönemde epey basılacaktır, onu söyleyelim. E, Tatarlar aşağıya doğru ilerleyecekler. E, şimdi e, bin dokuz yüz hani yirminci yüzyılın başlarına geldiğimiz zaman işte birinci Rus İhtilali hep bahsediyoruz. İkinci Rus İhtilali döneminde adeta bir fırsat kollamaya çalışacaklar Başkurtlar. Yine Zeki Velidi Togan'ın başkanlığında üç kişilik bir heyet Rusya Müslümanlar Umumi Kurultayı kurulacak. bin dokuz yüz on yediler. Ya bu meşhurdur. Buraya Kazaklar katılıyor, buraya Azerbaycan aydınları katılacak, Türkmen, Türkmen aydınları katılıyor. Hepsi katılıyor ve kendi haklarını talep etmeye çalışacaklar. Çünkü Başkurt toprakları, efendim Kazan to- to- toprakları, Kazak toprakları Rus muhacirleriyle dolmuştu. bin sekiz yüz altmış altılarda kaldırılan sörflükle birlikte, yani köylü, Rus köylüleri azat ediliyor ve bunlara ne diyorlar? İşte biz bunun karşılığında sizi verimli Arazilere yerleştireceğiz. Eğer bu şartımızı kabul edersek bu şekilde sizi azat et, etmeyi kabul ediyorlar ya da şart öne sürüyorlar. Dolayısıyla bu köylü sınıf hani bu baskılardan kendi halkların üzerinde bakın binlerce zulümden bahsediyoruz ve kendi halkları artık bu, bu zulme daha fazla dayanamadıkları için neyi kabul edecekler? E, yani başka ülkeye gitmeyi e, kabul ediyorlar. Muhacir olmayı kabul ediyorlar. Niye? Çünkü baskı altındalar. Vergileri of, çok fazla. Ekonomide ya da e, çar sistemi çok güçlenmiş ama halk bir o kadar sefil durumdadır bunlar. Yani burada sadece Türk halkı mağdur değil, Rus halkı, kendi halkı da bu şekilde mağdur. Ve onlar işte gelip en verimli arazilere yerleştiriyorlar. Hani her gelen halk kendi kültürüyle geliyor. Dolayısıyla çatışmalar yaşanıyor. Kendi haklarını elde etmek istiyorlar. Topraklarından muhacirlerin gitmesini istiyorlar vesaire. Ve böylece Zeki Velidi Togan'la işte Kazan Tatarlarıyla ya da Kazaklarla bir anlaşma yapmak istiyorlar. Nedir o? Otonom bir ülke talep etmek istiyorlar ama kendi aralarında anlaşamadıkları için Tatarlarla Kazaklarla nedir? İdil, İdil e, Ural Tatar Devleti pardon kurmaya çalışıyorlar ama başaramayacaklar. Çünkü Başkurtlar diyor ki bizim dil olsun, efendim Kazaklar bizim dil olsun, Tatarlar bizim derken ne oluyorlar? Böylece e, ne yazık ki e, bunun üzerine de Başkurt Otonom e, Cumhuriyeti ta e, yirmi üç Mart bin dokuz yüz on dokuzda Zeki Velidi Başkanlığı'nda Başkurt Otonom Cumhuriyeti kurulacak. E, bu uzlaşmazları yüzünden Türk milletinin yıllarca esaret altında yaşamalarına adeta sebep olacaklar. E, ve Ruslar tarafından Tatar Başkurtlar kışkırtmaları sonucunda e, bu daha da tehlikeli bir boyuta ilerleyecek. E, Yine şöyle söyleyeyim, Başkurtlar bir takım faaliyetlerde ya da bu bulunsalar da günümüzde Rusya topraklarına tabii kopmaları mümkün görünmüyor. Yine bu da daha sonra Kızıl Ordu tarafından bu kurulan devlet işgal edilecek ve böylece bin dokuz yüz otuz dörtlerde diğer ülkelerde olduğu gibi ki bin dokuz yüz yirmi altılarda bunların temeli atılıyor, işte böl parçala yönet neyse S S C B'ye bağlanan Başkurt Otonom Cumhuriyeti kuruluyor. Ee, daha sonra da e, kolhozlaştırma meselesi bin dokuz yüz otuzlarda e, başlayacak ve böylece e, Başkurdistan beş rayon e, bölge ve on yedi şehre bölünecektir. E, ve bu anlaşmazlık e, ne yazık ki e, bin dokuz yüz doksanlarda yine e, Murtaza Rahimov tarafından e, gene egemen bir statü kazanmayı bin dokuz yüz doksanlarda adeta başaracaklar ama Rusya'dan kopamayacaklar. E, ya da e, bağlı bir federe ülke haline geliyorlar. E, egemenlik halkları paylaşımı anlaşması yüzü, e, yapılacak ve e, Bazı e, şöyle söyleyeyim, doğalgaz, petrol rafinelerinin bir takım işletmesi Başkurdistan'ın doğal kaynaklarının idaresini adeta Başkurtlar elde etmeyi başaracaklar. E, Moskova biraz da gönülsüz olarak da şimdilik Başkurt vatandaşlığı kabul etmiş e, gözükmektedir. Bu anlaşmazlık meselesi Zeki Veli Togan'ın idareliğindeki e, ya da diğerlerin ortak hareket etmemelerinin bir e, akademisyen şöyle özetlemiştir. Kabilecik ruhu ile hareket eden ve Rus komünistlerin telkinlerine kanan Türk illeri gelenler bir araya bir türlü gelemeyerek Türk milletinin yıllarca esaret altında yaşamalarına sebep olduklarından e, tarih önünde suçlu duruma düştüler demekten kendini alamamıştır. Evet, e, çünkü milliyetçilik meselesi Şehabettin Mercani, Kayyum Nasiri ile birlikte başlıyor Tatarlar arasında. Artık kendilerine Tatar demeye, Tatar kimliğini tanımaya başlayacaklar. Buna karşı yine İsmail Gaspıralı'nın e, biraz sert tutumu var. Biz böyle Tatar, Başkurt, Nogay neyse, kendini her neyse söylemeye başladığımız andan itibaren biz parçalanırız ve diğer güçler tarafından kolayca e, işgal edilmeye mahkum kalırız diyor. E, sonra da e, dediği de hakikaten e, adeta e, gerçekleşmiş olacak. E, ve e, tabii ki e, kimisi e, Başkurtların günümüz hani dillerine baktığımız zaman Tatarlardan bir farkı yok. Ama e, yine Başkurtlar kendi daha çok konuşma dilinde Başkurtçayı görüyoruz. Yazı dili özelliği olarak daha çok Tatarcayı kullanıyorlar. Her ne kadar Başkurtça deseler de e, yine Başkurtlar kendi dilini canlandırmak için bir takım dergi, gazete, yayın faaliyetlerinde de bulunmaktadır. Evet, e, henüz tam bitmedi arkadaşlar. Burada e, bırakıyorum ve kim katıldı derse bir sonraki arkadaşlarımız onları da isimlerini buraya da işaretleyelim. Evet. E,